Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve nereden bizi izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler gönderdikten sonra tatile son iki, iki gün kaldı arkadaşlar. Evet, yani yarın artık okullar tatil oluyor ve bol bol videolarla, istediğiniz videolarla karşınızda olacağız. Bugün şimdi sizinle birlikte Renault araçlarla ne yapıyoruz arkadaşlarım? Evet, şu anda sağlamlık testi ve en iyisini hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz, test edeceğiz arkadaşlar. Not vereceğiz. Artık biz hocayız, onlar öğrenci olsunlar. O yüzden diyorum ki ilk Renault minibüsümüz yola çıktı. Şoförü kimdi bunun göremedim. Bir saniye, Joker sanırım. Evet, şu anda Joker sürüyor sanırım. Evet Joker, sen misin? Bir ses ver bakayım. Sensin. Evet Joker. Joker şu anda minibüsüyle sağlamlık testinde yokuş yukarı çıkıyor. Bakalım çıkabilecek mi? Dayanacak mı araba? Araba göster kendini, bence gösterirsin, başarırsın, yapabilirsin. Neden yapmayasın? Yapar yapar. Şimdi Joker onun bir sport düğmesine bastığı anda o füze olur, füze. Evet, güzel gidiyorsun, harika, bence güzelmiş. Bakın bu minibüsü değerlendirebilirsiniz. Nerelerde değerlendirebilirsiniz? Karavan yapmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Mesela bakın havada uçuyor, yere düştüğünde ne oluyor derseniz göreceksiniz. Havuza girer ve havuza yüzer. Tam kenarına düşer ama hiçbir şey olmaz. O kadar yüksekten düştü ve araç hiçbir şekilde hasar almadı arkadaşlar. Kutlayalım mı bu arabayı? Bence kutlayalım. Sağlam, güzel. Renault'un araçlarını nasıl başarılı buluyor musunuz? Vay! Evet, örümcek adam şu anda dedi ki ben dedi e, talismanım, talisman mı diyoruz buna? Talismanla deneyeceğim dedi. Ben bununla dedi B M W görünümü olduğu için dedi ben bundan dedi çok güzel özellikler bekliyorum, performans bekliyorum dedi. İzleyelim bakalım başarabilecek mi? Örümcek adam bu yokuş yukarı. E, sakın sakın bak onun aşağısı uçurum. Örümcek adam şu güzelim sıfır aracın var ya, nasıl olur biliyor musun? Hurda olur, hurda. Heh, bir daha dene bakalım. Bu bir şoför hatasıdır. Evet, az öncekiler şoför hatasıdır. Araba hatası değil. Ay, çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Uçurumdan aşağı. Düş, düşme. Düştü. Vallahi düştü ya. Yapma gözünü seveyim. Aa, ama ama ay ne oldu? Aa, hiçbir şey olmadı. Sadece plaka yamuldu. Bu kadar. Vay. Bu arabaya binebilirim mi? Az bir şeycik de ee, arkasındaki evet tamponu yamulmuştu. Güzel yani. Ha, benim beğendiğim aracı. Evet, evet. Carter geldi.
Evet, Kartur'um benim. Kartur diyorum ben buna. Kaptur ama ben Kartur diyorum. Gördüğünüz gibi benim aracıma benziyor arkadaşlar. Benim aracım neydi? Normalde hayatta kullandığım aracımı kim doğru tahmin edecek? Hadi bakalım. Yorumlarda yazın. Bekliyorum, kim benim gerçek hayattaki aracımın ne olduğunu bilecek. Evet, şu anda bu araç benim aracıma benziyorsa acaba benim aracım nedir? Bilin bakalım. Hmm. Çok güzel. Bakalım hangi yerden cesaret bulup aşağıya düşeceksin ve sağlamlığını test edeceksin. Hadi bence bu yolun sonuna kadar git ve oradan aşağıya kendini at. İntihar et hadi bakalım. Nasıl ediyorsun? İzleyelim ve görelim. Evet. Evet arkadaşlar, bugün Renault araçlarla sağlamlık testine çıktık biz. Ve şu anda Kartur, benim dilimle Kartur araç kendisini havuza attı. Suyun içerisine girdi. Blı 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 ediyor. Evet, Batman'in eşliğinde araç bozuldu. Yani havuzu da işgal etti. Abla da şikayet ediyor. Şu anda yönetimi arıyor. Evet, güzel güzel. Araç suda boğuldu. Kesinlikle bozuldu arkadaşlar. Evet. Şimdiki Hulk'a bak ya. Hulk canım benim ya. Yani sen bir arazi aracı seçseydin kendine bebeğim ya. Yani bu aracı seçiyorsun ama bunu sen zaten kendin zor sığıyorsun. O poponun iki koltuğu kaplamış. Yani o şekilde oturulur mu? Yapma, gözünü sevdiğim, gözünün yağını yediğim, iki gözümün çiçeği, ne yapıyorsun sen? Arabayı silindir gibi ezmişsin, ayaklarım bile sığmamış. Neyse, araç vallahi yani sağlam kalırsa inanın ki şuradaki çıkan araçların içindeki en sağlam araç bu bence. Hem Hulk'u taşıyor, hem uçurumdan uçuyor ve de bu şekilde sağlam kalmıyor tabii ki. Birazcık yamuluyor Flens, evet. İşte e, birazcık da teneke oluyor diyoruz biz buna. Demir Adam'ın aracı Clio. Aa, Clio ile benim hikayem var. Anlatayım mı? Anlatayım ya. Hadi anlatayım. İlk almak istediğim araç Clio'ydu arkadaşlar. Çok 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 baktım ama param yetmedi. Ee, alamadım yani. O yüzden ilk şifreyi vermiş oldum. Aracım demek ki Clio değilmiş. Ee, hadi bakalım kim doğru tahmin edecek. Gerçek hayattaki benim aracım nedir? Hadi bakalım, bekliyorum yorumlarınızı. Hadi at kendini Clio. İlk başta sana hastaydım ama param yetmediği için sana ulaşamamıştım. Hadi bakalım. Oo, Clio ne yaptın? Ablayı ezdin ya. Zaten ki yönetime şikayet etmişti Batman'i. Üstüne bir de sen geldin ablayı ezdin. Mayalı ablaya bak nasıl bakıyor. Allah'ım ya Rabbim. Yani demir adam bekarsın da bu kadar kadınların üstüne araba sürmek de ne demek ya? Yani bu yapılmaz, yapılmaz kardeşim, yapılmaz. Evet, şimdi Süpermen abi bakalım sağlamlık testinde Renault Avrupa ile birlikte bakalım Avrupa oluyor mu yoksa yoksa arazi mi oluyor, göreceğiz. Birazdan göreceğiz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, tatile son iki, yani yarın artık e, hepimiz özgür olacağız.
Böyle kar da yağıyor ülkemizin evet her dört bir yanında. Ee, bol bol kar, karda oyun oynayacağız. Bunun için canlı yayın yapmamı istiyorsanız ne diyorum size? Evet, oturdum yani bir canlı yayın yapmamı istiyorsanız bu ara tatilde lütfen ama lütfen yorumlarda yazarsanız sizi kırmam. Karne hediyesi olarak bir canlı yayın açıp birlikte oyun oynayabiliriz. Mesela bir e, Opel ailesi olabilir, B M W, Mercedes ailesi yarışıyor olabilir. Hmm. Dedemin arabasında evet gördüğünüz gibi hangi yarışmacımız var? Bayan yarışmacımız. Bayan, evet, Elena diyelim hadi buna. Renault. Yani e, şu Gönül Dağı dizisi var arkadaşlar, ben çok seviyorum. Bilmiyorum izliyor musunuz? Orada da evet e, mezarcının ve düğüncünün arabaları bu tarz bir araba. Çok da hoşuma gidiyor. Yani benim eski şeyler daha çok hoşuma gider. Ee, böyle eski araba, eski radyo, eski e, televizyon, eski telefon, e, eski olan anılar daha da güzel. Teknolojiyi ben geriden takip etmeyi daha çok seviyorum. İleriye gitmek değil de geride kalanları sonra ortaya çıkartıp kullanmak çok hoşuma gidiyor mesela. Ee, buna artık antika meraklısı mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama ben geçmişimi seviyorum arkadaş. Yani seviyorum ya. Yani geçmişini sevmeyen bizden değildir diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi gördüğünüz gibi Renault araçta havuzu üçüncü giren araç olaraktan ve içinde boğulmadan kalan bir araç olaraktan havuzu doldurma videosu oldu diyelim biz buna. Evet, havuzu en başarılı şekilde dolduran üçüncü arabamız da Renault oldu arkadaşlar. Evet, araçlar sağlamlık testini yarıştı. Bir sonraki sağlamlık testinde hangisine olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada unutmayın, günün sorusu benim gerçek hayattaki aracımın markası ve modeli. Bekliyorum. Görüşmek üzere, bay bay.